Şaşırmadım ki.
Anne oraya gideceğim mi?
Gelinlik elbise almış diğerine.
Anne oraya yeniden mi gideceğim?
Yeğenine.
Anne oraya yeniden mi gideceğim?
Bak bak bak.
Anne oraya yeniden mi gideceğim?
Alsın tamam alsın, bir şey demiyorum da. Çocuk kızlarına niye almıyorsun peki? Hadi yeğenine alıyor.
Anne. Anne.
Çocuklara niye almıyor kendi çocuklarına?
Anne.
Aba.
Anne oraya gidince oraya gider miyim ben yoksa yeniden? Gitmez miyim ben oraya yeniden? Gitmek.
Gelinlik almış. Yeğenine.
Anne oraya yeniden gideceğim mi?
Ama bu ayrımcılık arkadaşlar. Kendi çocuklarını ayırıyor yani, yaptığı ayıp. Ayıp, günah.
Anne bir de
Senin yaptığın günah ayıp Emrah.
Anne
Ayakkabı da mı almış? Daha bir kere bile ayakkabı aldığını görmedim ben size. Ben alırım annem. Nasıl olsa ben alıyorum. Herkes hediye atıyor. Biz alırız kızım sana. Ablaların alır. Nasıl olsa hediye atıyorlar.
Bir şey kalmış.
Bir